Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir şey konuşmak istiyorum. Zaten beş dakikalık bir şey, sonra hemen zaten videoyu kapatacağım. Arkadaşlar biz gönülle çok hastayız. <coughs> Benim burnum çok kötü ve boğazım da yanıyor. Burnum da yanıyor. Burnum tıkalı.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Burnumu çektim mi bu kapanıyor, bu açık.
Dur bakayım.
Burnum tıkalıyor ondan.
Nasıl yani?
Sen de öyle yaptın mı olur?
Olmuyor bu ikisi.
Burnunu çek. Olur.
Olmuyor.
Neyse arkadaşlar. Neyse. Ee, biz hastayız arkadaşlar. Gönüllü.
Hey, bakın arkadaşlar. Bir, iki, üç.
Ama hala arkadaşlar YouTuber'lığa devam edeceğiz.
Evet.
Hiç YouTuber'lığı bırakmayacağız. Bıraktık mı da vallahi bilmiyorum. Biz büyüyene kadar YouTuber olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi size büyük anı söylüyorum. Bir süre video çekemeyeceğiz. Sadece arkadaşlar bir süre e, iyileştikten sonra video çekmeye devam edecek. Ama şimdi olmaz çünkü bir süre hastalık var. Ee, biz hasta yani iyileştiğimizde video çekmeye devam edebiliriz belki, değil mi? Ya da hiç YouTuber olmayı bırakırız. Bırakırsak vallahi bilmiyorum artık. Çünkü bayağı bir videomuz var, onlarla zaman geçireceğinizi umuyorum. Bence o videolarla zaman geçirin arkadaşlar. Tabii YouTuber'lığı bırakırsak inşallah bırakmayız. İnşallah hastalığımız geçer. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma like, zil, yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Hoşçakalın deme.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın deme, video çekelim arkadaşlar.
Biz bunu kapatıp video çekeceğiz. Hoşçakalın.